Bismillahirrahmanirrahim.
İnsanı yaşatan ümitler gibi, güneşi getiren saatler gibi, insanı
Sana yaşatan.
ümitler,
Çok duygulanıyorum, çok.
güneşi getiren
Şifa bulacaksın paşam. Geliyor.
gibi, gerçeğe dönüşen
İşte böyle tüylerimiz diken diken olarak gönderiyoruz. Mutluluktan, sevgiden. Sizleri bizlere gönderen Yüce Rabbime şükürler olsun. Yardımcı olacağımız için.
gibi, geliver yanıma.
Güldür yüzümü diyor. Hadi bismillah. Allah rahmet eylesin.
Olmaz hiç kederin,
Olmasın hiç kederin. Olmasın tasan. Şaşırır kalırsın böyle güzel şifayı bulursan. Çare yok denilmiş. yirmi yaşında delikanlımız. Baba Almanya'dan yazıyor bana. Yavruma lütfen şifa olun. Allah'tan diliyoruz, Allah'ımızdan. Anne yazıyor. İlaçları diyor içiyor çocuğumuzu ambulanslarla hastaneye kaldırıyoruz. Ya Rabbi, gecenin bu saatinde senden şifa bekliyoruz. Kalp acımazsa dilden sözcükler dökülmez. Şimdi seyredelim iyileşmeleri. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bütün enerjimle, bütün sevgimle size gönderiyorum. Yaradanımın gücüyle. Bismillahirrahmanirrahim. Paşamız iyileşecek. Kaslarının içinde bütün iltihapları dışa atacak ve o hapların hepsini çöpe atın. Bir taraftan da ciğerlerine zarar verilmiş. Kesinlikle o ilaçları artık bıraksın. İlaçla kafanın içindeki iltihap kurumaz. Kurumaz. Ülkemizin her yeri bizim. Gece uyumam, ben onu illaki ona yetiştiririm. Evet, saat şu anda dört. Bugün siparişinizi oluşturdunuz. Sabahtan beri çalışıyoruz. Ürünler akşam saati geldi. Hemen kalktım geldim. Şifa beklemez. Orada zor durumda olan çocuğumuz var. Sizlerin de kargoları gönderilecek. Bugün akşama doğru kargolar çıkacak. Ya Rabbi ya Resulallah'ım. Allah korusun ya. Beyine zarar verir bu iltihaplar. Kulak, kulak kenarını resmen içeriye çöktürmüş. Yani bitir, kulak zarına zarar vermeye çalışıyor. Çok duygulanıyoruz. Çok çok çok. Ölümlü dünya. Yani.